Arkadaşlar merhabalar. Bugün Türkiye'deki işte yağış, iklim, rüzgarlar ve basınç merkezlerinden bahsedeceğiz. Hepsiyle çok kısa anlatımlar yapıp videomuzu bitireceğiz inşallah. Çok özet ve anlaşılır yapmaya çalışacağım. Rüzgarlar Türkiye'de esiş yönleri var arkadaşlar. Yani bunu bir Türkiye haritası gibi düşünebilirsiniz. Ben direkt bir harita çizmek istemedim size. Bir Türkiye gibi düşünün. Hangi yönden hangi rüzgarlar esiyor onlara bakacağız. Ee, arkadaşlar Türkiye'nin kuzeybatısından esen rüzgar karayel, kuzeyinden esen rüzgar yıldız, e, kuzeydoğusundan esen rüzgar poyraz ve bunların üçü soğuk karakterli rüzgarlar. Soğuk karakterli rüzgarlar yani bize soğuk hava getiriyorlar. Bir de sıcak karakterli yani bize sıcak hava getiren rüzgarlar var arkadaşlar. Bakın burada şöyle alayım. Türkiye'nin e, güneybatısından esen rüzgar lodos. Türkiye'nin direkt güneyinden esen rüzgar kıble. Türkiye'nin güneydoğusundan esen ve kurutucu bir etkiye sahip olan rüzgar samyeli rüzgarlarıdır. Tekrar söylüyorum, aşağıda yani güneyden esen rüzgarlar sıcak karakterlidir. Bize sıcak hava getirirler. Fakat kuzeyden esen rüzgarlar karayel, yıldız, poyraz soğuk karakterlidir. Lodos, kıble, samyeli sıcak karakterlidir arkadaşlar. Ee, bunların farklı farklı özellikleri var. Dediğim gibi yani soğuk getiren rüzgarlar genellikle kuzey kısımlardan geliyorlar ülkemize. Ee, kuzey paralellerden diyeyim. Çünkü Türkiye'nin buradaki konumu çok önemli. Türkiye biliyorsunuz ki otuz altı kırk iki kuzey paralelleri yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında bulunuyor. Yani e, matematik coğrafi konumu bu. Bulunduğu matematik coğrafi konum nedeniyle aslında bu rüzgarlara muhatap oluyor. E, Türkiye kuzey yarımkürede bu söylediğim koordinatlar arasında olmasaydı kuzeyden esen rüzgarlar soğuk, güneyinden esen rüzgarlar sıcak olmayacaktı. Aynı koordinatlarla güney yarımkürede olsaydı mesela tam tersi olacaktı. O zaman da ne olacaktı? Kuzeyden esen rüzgarlar bize sıcaklık getirirken kuzeyde, e, güneyden esen rüzgarlar soğukluk getirecekti. Yani Türkiye'nin burada bulunduğu yarım küre, aynı zamanda bulunduğu e, e, matematiksel koordinat bu rüzgarların oluşmasında çok önemli arkadaşlar. Rüzgarları belki ezberlemeniz gerekecek ama bunun için de şöyle küçük bir formülümüz var. Şöyle yazayım isterseniz. Ee, arkadaşlar formül şu. Şuraya yazayım, çok yerim de yok. Kayıp sakal. Ne yapıyorum burada? Sessiz harfleri alıyorum.
Evet, ne anlatmaya çalışıyor bana bu sessiz harfler? Bakın kayıp sakaldaki sessiz harfleri aldığımda karayel, yıldız, poyraz. Yukarıdaki soğuk esen rüzgarları anlatmış oldum. Karayel, yıldız, poyraz. Ee, S, K, L kaldı arkadaşlar. Bakın burada da tersten samyeli, kıble ve lodos. Yani tersten de alabilirsiniz. Lodos, kıble ve samyeli'yi alıp e, kayıp sakal formülünü yapıp sessiz harfleri aldığınızda zaten rüzgarları belirlemiş oluyorsunuz. Bakın buradaki ilk üçü soğuk rüzgarlarken son üç sıcak rüzgarlar oluyor arkadaşlar. Evet, rüzgarları geçiyorum. Son bir şey eklemek istiyorum. Türkiye'de bu yerel rüzgarlara e, meltemler ve fön rüzgarlarını da ekleyebiliriz. Meltemler biliyorsunuz bu İzmir dolaylarında esen, onlara keşişleme de deniliyor benim bildiğim kadarıyla. E, böyle ılık ılık esen rüzgarlardır. Fön rüzgarları ise daha kurutucu etkiye sahip olan bir özelliğe sahip olan rüzgarlar. Meltem ve fön rüzgarlarını da buraya yazalım. Meltem ve fön rüzgarları diyorum ve basınç merkezlerine geçiyorum arkadaşlar. Şimdi basınç merkezlerimiz dört tane gördüğünüz gibi. Bize geldikleri noktaları da burada belirtmeye çalıştım. Burayı bir Türkiye olarak düşünürsek kuzeybatıdan gelen, işte güneybatıdan gelen, güneydoğudan gelen ve kuzeydoğudan gelen basınç merkezlerine maruz kalıyor Türkiye devleti. İzlanda alçak basıncı arkadaşlar e, kuzeybatıdan gelen bir rüzgar. Genellikle e, rüzgar değil de basınç merkezi diyeyim, bir basınç alanı. E, yazın geldiğinde genellikle bize yağış getirirken kışın geldiğinde de kar getiriyor arkadaşlar. Yazın yağış, kışın kar getiriyor. Asor yüksek basıncı e, güney e, batıdan geliyor ve genellikle kurutucu etki yapan bir rüzgar bu. Kurutucu rüzgar diyorum sürekli. Basınç merkezi kurutucu bir etki yaratıyor. Sibirya yüksek basıncı genellikle kış aylarında bize gelen bir rüzgar, e, e, basınç merkezi. Bu da e, yine soğukluk getiren, soğuk hava getiren, kar yağışı ve e, bir nevi e, rüzgar getiren bir basınç merkezi. Basra alçak basıncı da çok yine kurutucu etkiye sahip, sıcak hava etkisine sahip, e, sıcağın kurutuculuğunu getiren bir basınç merkezi özelliği gösteriyor. Bir daha baştan söylüyorum. İzlanda alçak basıncı, Sibirya yüksek basıncı, Asor yüksek basıncı ve Basra alçak basıncı diye e, isimlerini nitelendirebiliriz arkadaşlar. Gelelim yağışa. Arkadaşlar bizim ülkemizde üç yağış çeşidi görülüyor. Bunu dünya e, iklim, e, dünya yağış tiplerinde de anlatmıştık. E, demiştik ki konveksiyonel yağışlar var, cephe yağışları var ve orografik yağışlar var. E, konveksiyonel yağışlar yükselim yağışları diye geçiyor. Bizim ülkemizde genellikle İç Anadolu bölgesinde, özellikle kırk, e, Konya'da kırk ikinci yağışları diye geçer arkadaşlar. E, ve şöyle bir özelliği var. Havanın sıcaklığıyla birlikte e, Isınarak yükselen hava, bakın burada bunu anlatmaya çalıştım. Isınarak yükselen hava yukarıda bir yoğuşmaya neden oluyor ve o yoğuşma neticesinde de bize yağış olarak geri geliyor. Yani yağmur olarak geri geliyor. Konveksiyonel yağışlar e, adı üzerinde kırk ikindi yağışları Konya bölgesinde öyle söyleniliyor. Cephe yağışları arkadaşlar burada anlatmaya çalıştım. E, sıcak ve soğuk hava kütlelerinin e, bir araya gelmesi ya da çarpışması sonucunda ortaya çıkan bir yoğuşma oluyor. Bu yağış, yoğuşma da yine bize yağış olarak geliyor arkadaşlar. E, cephe yağışları yine bizim ülkemizde çok fazla görülen bir yağış çeşididir. Orografik yağışlar da bizim ülkemizde genellikle Karadeniz bölgesinde gördüğümüz bir yağış çeşidi arkadaşlar. E, dağların olduğu yerlerde denizden yükselen e, havanın e, yukarılara doğru çıktıkça, yükseldikçe soğumasıyla ve yoğuşmasıyla birlikte oluşan yağışlara da biz orografik yağışlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim iklim tiplerine arkadaşlar. Bizim ülkemizde iklim tiplerini artık ilkokuldan beri söylüyoruz biliyorsunuz ki ben çok kısa bir şekilde anlatıp geçeceğim. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, karasal iklim ve geçiş iklimi. Akdeniz iklimi deyince nerede görülüyor? Ege ve Akdeniz'de görülüyor arkadaşlar bu iklim tipi. Ne tür özellikleri vardı? Yazlar sıcak kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçiyordu. Yağışların genellikle kış aylarında görüldüğü bir iklim tipi. E, maki bitki örtüsü görülüyordu buralarda bilirsiniz ki. E, ve e, ne tür ürünler e, yetişiyor burada? Genellikle sebze ve meyvelerin yetiştiği bir, bir iklim tipinden bahsediyoruz. Meyvelerin ve sebzelerin en erken olgunlaştığı e, ve en yoğun yetiştirildiği, Türkiye'nin meyve sebze ihtiyacının karşılandığı iki bölgeden bahsediyoruz ve iklim tipinden bahsediyoruz. Gelelim karasal iklime arkadaşlar. Benim e, ülkemde İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da görülen bir iklim tipi en geniş alana sahip. Bölgesel anlamda en geniş alana sahip. Yazlar sıcak kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıydı. Ee, bitki örtüsü bozkırdı, yani stepti. Küçük boylu otlardan ya da çalılardan bahsediyorum. Ee, ve tarım ürünü olarak genellikle tahıl, tahıllar ve baklagiller ya da soğuğa dayanıklı işte lahana, patates, soğan gibi ürünlerin yetiştirildiğini görebiliyoruz burada. Buğday, arpa, yulaf, çavdar gibi tahıllar, işte nohut, kuru fasulye ya da mercimek gibi e, baklagillerin yetiştirildiğini görüyorduk. Ülkemizdeki en yaygın iklim modeliydi. Karadeniz iklimi Karadeniz'de görülüyor arkadaşlar. Karadeniz'de görülüyor. E, her mevsim yağış alan, e, yazların serin, kışların ılık geçtiği bir iklim tipiydi. Genellikle işte bitki örtüsü ormanlardan oluşuyordu ve e, tarım ürünü olarak da başta çay olmak üzere fındık, mısır e, gibi Yetiştirildiği bir coğrafyaydı. E, çay bir tek biliyorsunuz ki Karadeniz ikliminde yetişiyor ve fındık da aynı zamanda ve ülkemizin ihtiyacını karşılayan iki tane temel madde diyebiliriz. Geçiş iklimi deyince aklıma bir tek Marmara geliyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu iklim tipinin karma olarak görüldüğü tek yer Marmara bölgesiydi. Marmara bölgesinin güneye bakan yamaçlarında Akdeniz iklimi, kuzeye bakan yamaçlarında Karadeniz iklimi, daha içlerinde ise karasal iklimi görüyordum. Bu iki, üç iklim tipinin özelliklerinin birleştiği ve görüldüğü tek yer geçiş iklimidir. Geçiş ikliminde de e, bu üç iklim tipinin bitki örtüsüne ve, ve bu üç iklim tipinin de tarım ürünlerine rastlamak mümkündür arkadaşlar. O yüzden en karma, en bir arada gördüğümüz iklim tipi Marmara bölgesinde görülen geçiş iklimi diyebiliriz. Türkiye'ye has bir durumdur bu. Başka bir yerde görülmesi oldukça çok mümkün değil. Ee, şöyle bir toparlarsak arkadaşlar, Türkiye'deki rüzgarları anlattık. Türkiye'deki basınç merkezlerini anlattık. Türkiye'deki yağış tiplerini anlattık. Türkiye'deki iklim tiplerini anlattık. Ee, rüzgarları kayıp sakal yapıp sessiz harfleri alıp e, bu şekilde ezberleyecektik ve yönlerini de bakın bir rüzgar gülü yapıp siz de yerleştirebilirsiniz. Karayel, Yıldız, Poyraz, Lodos, Kıble, Samye şeklinde. Basınç merkezlerini belki ezberlemek bu noktada birazcık daha zor olabilir ama yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. İzlanda, Sibirya, Asor ve Basra. Ana haber bültenlerinde zaman zaman izlediğinizde isimlerini duyarsınız. E, hava e, durumu sunulduğunda genellikle işte Sibirya'dan gelen yüksek basıncın etkisinde kaldık ya da Basra'dan gelen alçak basıncın etkisinde kaldık gibi cümleler duyabilirsiniz. Hava durumlarında çok sık rastlanan e, terimler ya da e, kelimeler diyebiliriz. Yağışları söyledik. Konveksiyonel dedik, cephe dedik, orografik dedik. Üç tane yağış tipimiz var. Türkiye'de tek görülen yağış tipleri bunlar arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi daha çok Akdeniz'de görülüyor cephe yağışları. Orografik de Karadeniz'de görülen bir yağış modeliydi. İklim tiplerini de söyledik. Zaten dedik ilkokuldan beri e, yaklaşık işte e, dördüncü sınıftan beri gördüğünüz iklim tiplerinden bahsediyoruz. Ortaokulda da sık sık duymuşsunuzdur zaten. E, bugün anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.